Samimiyet sorusuna aslında yanıt oluşturması gereken tarafında bizzat AKP iktidarı olduğunu da ifade edelim. Yani bu soruların muhatabı aslında bizzat kendileri çıksınlar, cevap versinler. Ne diyorlar? Biz de merak ediyoruz yani. Hem kayyum hem çözüm nasıl olacak? Sormak istiyoruz. Biz de sizin aracılığınızla sormuş olalım. Bir taraftan halkın iradesi baltalanırken bir taraftan tarihsel Türk ve Kürt ittifakını, bir taraftan da tarihsel bir sorun olan Kürt sorununu nasıl çözeceğiz? Yani bunu herkesin sorması gerekiyor.
Öğleden sonra
Çok haklı bir soru.
AK Parti heyeti de gelecek öğleden sonra. Onlara da sorarız.
Evet. <laughs>
Sayın Başkan, İmralı heyetinin Adalet Bakanlığı'na ikinci başvurusu için bir tarih belirlendi mi? Bir de bu temaslardan sonra bir rapor açıklanacağını duyurmuştunuz. O rapor ne aşamadadır ya da ne zaman hazırlanıp sunulur kamuoyuna?
Evet. Yani kapsamlı bir basın toplantısı programı vardı ama onun son takvimiyle ilgili açıkçası benim de sormadım. Yani henüz daha, çünkü cezaevi ziyaretleri bitmedi. Biraz cezaevi ziyaretleri bittikten sonra onun nasıl olacağı, kapsamı, yeri, zamanı, olup olmayacağı da aynı <laughs> zamanda bu koşullarda olup olmayacağı da yeniden değerlendirilecektir. O anlamıyla bu raporun kendisi bizzat aslında birazcık daha İmralı'ya aktarılmak üzerine şey yapıldı. Çünkü biz her toplantıdan, yani her parti görüşmesinden sonra bize aktarım yapıldı. Yani Merkez Yürütme Kurulumuza, yetkili kurullara aktarım yapıldı görüşmelerin kapsamıyla ilgili. Şimdi bütün onların özel önemli başlıkları, özellikle eleştiriler, öneriler dair onların görüş ve düşüncelerini İmralı'ya da götürecekler. Orada da aktarım yapılacak. Zaten biraz ikinci görüşme biraz bu bütün bu aktarımlar ve oranın görüşleri üzerinden şekillenecek diye düşünüyoruz açıkçası.
Efendim bu süreci parti içerisinde nasıl yürütüyorsunuz? Parti, yani grup bilgilendiriliyor mu yoksa sadece İmralı heyeti diye tabir edilen işte ekibin bir hakim olduğu ve parti üstü yönetimin hakim olduğu bir süreç mi var? Çünkü bazı partilerden, DEM partilerden sürecin nasıl gittiğine, ne olduğuna dair bilgi olmadığı şikayeti var.
Kimmiş onlar?
Bazıları.
<laughs> Yani şunu söyleyebilirim, hayır, şimdi zaman darlığı gibi bir problemle karşı karşıyayız. Takdir edersiniz ki iş yoğunluğu var ve her an, her dakika çok hızlı kurulları toplayamıyorsunuz. Ama biz ilk elden Merkez Yürütme Kurulumuzu yaptık. Merkez Yürütme Kurulu zaten bilgilendirildi ve aynı zamanda kendi içerisinde bir tartışma yürütüp süreci nasıl ele alacağını, nasıl yürüteceğini, bu anlamıyla yol haritasını belirledi. Onun dışında parti meclisimizi, il eş başkanlarımızı, toplantılarımızı yaptık. Onları bilgilendirilmesi yapıldı. Yarın kapalı grup toplantımız var. Vekil grubumuzu aynı şekilde bilgilendireceğiz. Bir de bunun dışında Merkez Yürütme Kurulumuzun bölgelerde aldıkları toplantılar var. Onlar aracılığıyla da yine bölgelerdeki arkadaşlarımız da bilgilendiriliyor. Yine 23 Ekim'den sonraki görüşmeden sonra da aynı şekilde bütün silsile takip edilmiş. Merkez Yürütme Kurulu, Parti Meclisi ve o zaman bölge daha geniş bölge toplantıları almıştık her bölgede ve orada bulunan il, ilçe yöneticilerimiz, yine parti meclisinden arkadaşların katılımıyla bilgilendirme yapmıştık.
Belki çok hızlı olmuyor ama bilgi akışı mevcut. Arkadaşlarımızla bilgileri paylaşıyoruz. Aynı zamanda sadece paylaşmıyoruz. Bir de sürece dair nasıl ele alacağımızı her kurulumuzla özgün olarak tartışıyoruz ve öyle şekillendiriyoruz süreci de.
İYİ Parti'nin bu süreçteki tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Önce sert bir açıklama geldi. Daha sonra gazetecilerle bir araya geldiğinde Sayın Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in ve Sayın Ahmet Türk'ün bir siyasi sorumluluğu olmadığını, kurumsal olarak bize başvursalardı belki bir kurumlarımızda değerlendirme yapabiliriz minvalinde bir açıklaması da oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz acaba bu? Sonrasında bazı bir düzeltme de yayınladılar bu açıklamalarla ilgili. Bu süreci DEM Parti, İYİ Parti ile nasıl bir iletişim halinde olacak bu süreçte?
Ya öncelikle şunu söyleyelim. Biz bütün siyasi çevrelerin eleştirileri olabilir, farklı bakabilirler. Bu konuda hiçbir sorun yok. Demokrasiye inanıyorsak bu demokrasinin de gereği aynı zamanda. Bu anlamıyla konuşmayı, tartışmayı, birebir aktarım yapmayı çok önemsiyoruz açıkçası. Onun için hiçbir ayrım olmadan bütün siyasi partilerden bu anlamıyla randevu istedik. İYİ Parti bunu vermedi. Sonraki gerekçelendirmesi işte kurumsal bir temsiliyet olmaması üzerine ama bu yanılgılı bir yaklaşım. Onu ifade edelim. Sonuçta bizim heyetimiz Merkez Yürütme Kurulumuzun da bilgisi dahilinde, parti meclisimizin de bilgisi dahilinde adaya gidiyorlar. O anlamıyla aynı zamanda bir meclis başkan vekilimiz, bir Van milletvekilimiz eski dönem eş başkanlığımızı yapmış bir milletvekili arkadaşımız. Yani bizi temsil ediyorlar. Yani milletvekillerimiz aynı zamanda. O anlamıyla DEM Parti kurumsallığı içerisinde değildir yaklaşımını doğru bulmuyoruz. Sonuçta siyaseten de sorumludurlar. Yani her biri milletvekili ve kurullara karşı da, partiye karşı da, kamuoyuna karşı da sorumludurlar. Onu ifade edelim. Yani biz açıkçası yapıcı olarak herkesin yapıcı katkısına ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. O anlamıyla bu dönem en fazla konuşmamız gereken dönem. Bu dönem en fazla gerçek anlamda kırmızı çizgileri pembeleştirmek ve aşmak gereken bir dönem. Her bir partinin kendi baktığı yerden sürece katkı vermesini çok önemsiyoruz. Ama o an bunun dışındaki yaklaşımlar, yani baştan bütün bu tartışmaları boğmak, baştan bütün bu tartışmalara kapı aralamanın ben Türk halkları ve Türkiye lehine olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok temel bir sorunumuz var. Bu sorunu bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Farklı yöntemler istenebilir, farklı yollar önerilebilir. Bunlarda hiçbir beis yok. Tabii ki bu çok makul ve çok anlaşılabilir bir şey. Ama direkt kendini bütün bu çözüm tartışmalarının karşısında konumlandırmak ve bu çözüm tartışmalarını baştan tırnak içi işte vatana ihanet, şudur budur gibi çok uç yani söylemlerle altını doldurmanın kendisinin ben hiçbirimize faydası olduğunu düşünmüyorum. Bunu mecliste de kısmen İYİ Parti ile bir tartışmamız da oldu. Şu açık, bu ülkede yaşayan her yurttaşın ekmek kadar, su kadar Barışa ihtiyacı var. Bugün toplumsal refahımızı arttıracak da, ekonomik refahımızı arttıracak da, basın endeksinden tutalım da bütün endekslerde, yani demokraside bizi daha üst çıtaya çıkaracak şeyin merkezinde Kürt sorununun demokratik çözümü yatıyor. Kürt sorunu çözülmediği için bugün bu sabah şu anda kayyumu konuşuyoruz. Kürt sorunu çözülmediği için bugün herhangi bir haber yaptığınızda, özellikle de Kürt kamuoyuna ilişkin bir haber yaptığınızda, kısmen şimdi biraz iklim yumuşadı ama bu tartışmalarla çok hızlı bir şekilde gözaltına alınıp soruşturmaya maruz kalabiliyorsunuz. Bunların bağını, bunların gerçekliğini görmek lazım. Bu bir hakikat. Kafamızı kuma gömerek bu hakikatten kaçamayız. Bu hakikati gerçekten nasıl yaklaşacağımızda yaklaşım farklılıklarımız olabilir. Bu çok anlaşılır ama en nihayetinde her birimizin çözüme odaklanması gerekiyor. Çözüm için emek harcaması gerekiyor. Biz meclis zemininde en azından İYİ Parti ile diyalog halinde olmaya, onlara da görüş ve düşüncelerimizi aktarmaya çalışacağız. Bu konuda dediğimiz gibi yapıcı bir yaklaşımı kendilerinden de bekliyoruz. Sürece katkı vermelerini, bu tartışmalara katkı vermelerini, kendi çözüm formüllerini önermelerini bekliyoruz. Ama bu bir tarafı iterek ve direkt baştan itham ederek olmaz. Bu siyasetin işi de bu değildir. Siyaset sorun çözme sanatıdır. Bu sadece sorunları derinleştirir ve geleceğe taşır.
Süreçte bir taraftan ilerliyor efendim. Yani hani bazı işte böyle kayyum tarzı, kayyum tarzı gelişmeler, sınır ötesinde operasyonlar belki hani soru işaretlerini de artırıyor ama en çok merak edilen işte İmralı'nın ne zaman bu çağrıyı yapacağına dair beklenen çağrı, silah bırakma çağrısını.
Evet.
Hani bir öngörünüz var mı sizin bu noktada? Şubat ortası kulisleri dolaşıyor. Ne diyorsunuz? Nevroz yaklaşıyor bir taraftan. Hani 31 Mart'ta <laughs> böyle kritik tarihler veriliyor ama sizin öngörünüz nedir?
Evet. Ya şunu söyleyeyim, bir defa silah bırakacağına dair bir bilgi bizde yok. Yani silah bırakma çağrısı yapacağına dair bizde bir bilgi yok açıkçası. Onu söyleyelim. Aslında Sayın Öcalan 23 Ekim'deki, <clears throat> bunu çok söyledik ama bir kez daha söylemekte fayda var. 23 Ekim'deki çağrısında kamuoyuna yansıyan çok kısa spotunda şunu açık ve net söylemiş. Koşullar oluşursa çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekelim. Şimdi koşullar oluşursa sorusunu hep beraber sormamız lazım. Hani şimdi 15 Şubat'ta bekleniyor, Nevruz'da bekleniyor ya. Bütün Türkiye'yi bilen, bütün bu Kürt sorununu çalışan ya bu ülkede yaşayan her birimizin sorması gerekiyor. Koşullar oluştu mu? Soru bu. Koşulların oluşması için hükümet ne yaptı? Hangi adım attı? Yani bugün koşul var mı? Şu anda işte demin kayyumu konuştuk. Bir taraftan Dışişleri Bakanı sınır ötesine, Rojava bölgesine, Kuzeydoğu Suriye'ye operasyon yapmaktan bahsediyor. Bir taraftan bambaşka işte gömeriz, bilmem şu olur bu olur gibi böyle İşte kadife eldiven içerisinde demir yumruk mesajları veriliyor. Hani bu anlamıyla gerçekten koşullar oluştu mu diye sormamız gerekiyor. Koşulların belki de ilk şeyine biraz dilin değişmesi gerekmiyor mu mesela? Yani barışa hizmet eden, çözüme hizmet eden bir dilin tercih edilmesi gerekiyor. Mevcut dilin kendisi zaten çözümü dışlayan bir dil o anlamıyla. Daha ziyade hizaya çekmeye çalışan, terbiye etmeye çalışan bir dil. O anlamıyla bu soruyu ben sormak istiyorum bütün kamuoyuna. Koşullar oluştuysa problem yok. Ama koşullar oluşmadıysa o zaman nasıl siyasi ve hukuki zemine çekecek? Siyasi ve hukuki zemin dediği nedir? Siyasetin konuşması, siyasetin çözüm üretmesi, siyasetin bu işi üstlenmesi aslında. Bizim ülkemizdeki en büyük sorun bu aslında. Siyaset kendi üzerinden sorunları hep bir diş mırraka, hep bir başka odağa atıyor. Yani sen sorumluluk sahibi makamındasın, sorumluluğun gereğini yapmalısın. O anlamıyla siyasetin sorumluluk alması meselesi. İkincisi hukuki zemin, bunun yasal ve anayasal çerçevesinin konuşulması meselesi. Ama ben şu anda mevcut iklimde açıkçası Sayın Öcalan'ın da hani kastettiği o koşullar oluştu mu sorusunu hep ben zaten çatışma ve şiddet bir silah bırakma çağrısı yapacağına dair bir bilgi en azından bende yok. Buna dair çokça konuşan çevre var ama bizde böyle bir bilgi yok. Peki.
O zaman ben bir soru daha <laughs> sorayım.
Tabii.
Şimdi sorumluluk alma noktasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını nasıl görüyorsunuz, buluyorsunuz? Nasıl, yani tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Kadife eldiven içindeki demir yumruk dediniz ama kamuoyu önündeki duruşu tam.
Evet. Ya şimdi şöyle, bu dönem, örneğin 2013-2015 dönemine bakalım. Sayın Erdoğan şunu söylüyordu. Kan kusacağız ama kızılcık şerbeti içtik diyeceğiz. Hani bu kadar kararlı, bu süreç benim sorunum, Kürt sorunu benim sorunumdur.
Baldıran zehri dedi.
Baldıran zehri içeceğiz gerekirse demişti. Bu anlamıyla çok daha net, çok daha kamuoyuna da, kendi tabanına da, parti teşkilatına da net mesajlar veren bir yerde duruyordu. Bu dönemin farkı birazcık daha Sayın Bahçeli üzerinden tartışmalar yürüyor. Biraz daha onun tartışmalara ön açtığını görüyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın da daha geride durduğunu, henüz bu alanda, bu gündemde süreci sahiplendiğini, daha doğrusu bu tartışmaları sahiplendiğini, bu işin asıl öznesi olduğunu, hükümet olarak omuz vereceğini, çözülmesi için elinden gelen her şeyi yapacağına dair biz bir ifadesini duymadık. Bu beklentimizdir ama bunu söyleyelim. Yani bütün kamuoyu da bunu bekliyor. Bu neyi sağlayacak? Örneğin şu andaki tartıştığımız bütün bu güven sorunu, samimiyet sorunlarına ilk elden cevap olacaktır. Birincisi bu. İkincisi toplumsal rızanın oluşmasını, olgunlaşmasını, derinleşmesini sağlayacaktır. Yani en nihayetinde toplum bu işin bir tarafı yani. Biz siyaset sadece bu işi yürütmeyecek. Muhataplardan en temel muhatap toplumun kendisi. O toplumsal rızanın, toplumsal kabulün gelişmesini sağlayacaktır ve en nihayetinde kamuoyundaki ya da kendi tabanlarındaki yanlış, yanılgılı ya da çözüm karşıtı tartışmaların bitmesine ya da daha azalmasına vesile olacaktır. Ama bu anlamıyla halihazırda hiç konuşmamış olmasını açıkçası biz de anlamış değiliz. Benim kişisel değerlendirmem, onu da ifade etmiş olayım. Daha ziyade şöyle bir şey oluyor. Son yerel yönetim seçimlerinden ikinci parti olarak çıkmış olmaları nedeniyle daha fazla taban hassasiyetini gözeten bir yerdeler. Oy kaybı gibi bir basıncın altında hareket ettiklerini düşünüyorum. Biraz daha tabanın nabzını, teşkilatın nabzını alarak oraları gözeten bir yerden Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha ziyade geri planda kaldığını düşünüyorum. Ama en nihayetinde bu böyle sonsuza kadar <laughs> devam edemez. Yani bir şey demesi gerektiği çok açık ve net ve bunu çok hızlı bir şekilde demesi gerektiği de çok açık ve net. Biz demediklerinden çok şey çıkarıyoruz. O anlamıyla kendisinin demesi daha hayırlı olur diye de düşünüyoruz açıkçası.
Teşekkür ederiz. Başka soru yaptınız mı açıklamayı? Kıvanç da geldi ÇGD Başkanı olarak. Size bahsettiğim deklarasyon açıklaması nasıl geçti, iyi miydi?
Merhaba, tanışırız. Evet, evet. Emeğinize sağlık.
Efendim çay, kahve ne ikram edelim size?
Yok, belki hem Sevilay Hocam bir iletişimci olarak da bir şey söylemek ister.
Tabii hocam.
Bizim Diyarbakır Milletvekilimiz, hocamız.
Buyurun hocam.
Teşekkürler, teşekkürler Sayın Başkan. Ben de tüm gazeteci arkadaşlarımın gününü kutluyorum. Geçen sene de birlikte gelmiştik buraya. Hep böyle zor zamanlarda izliyoruz, daha zor zamanlar oluyor ve gazetecilik bakımından bu çok daha fazla böyle. Zaten gündem çok iyi değerlendirildi. Ben günün önemiyle ilişkili birkaç cümle etmek istiyorum biraz uzatmamak adına. Aslında Türkiye'de haber hep çok önemli oldu. Yani böyle işte gazetecilik faaliyetinin başlangıcından radyonun gelişine böyle kulağı hep haberde olan kuşaklar var Türkiye'de. Ben kendi ninemi hatırlıyorum. 1985'te 85 yaşında hayata veda etti. Kulağını radyo ajanslarından ayırmazdı. Böyle aslında çok ilginç bir şeydir Elazığ'ın bir ilçesinde yaşayan bir kadın için, hiç eğitim görmemiş biri için. Neden bu ilgi var? Aslında biz toplum olarak Cumhuriyet tarihinde hep haberde geleceğimizi arayan kuşaklar olduk. Hep belirsizliklerle baş başa olduk, hukuksuzluklarla, zulümle. Dolayısıyla haber geleceği gördüğümüz yerdir. Bu belki her yerde böyledir diyeceksiniz ama bu kadar her yerde böyle değildir. Hayatın zor kurulduğu, zor ilerlediği, zor olduğu yerlerde habercilik de bu anlamda çok kritik bir yere oturuyor ve kulak hep haberde oluyor. Bu yüzden de yine bakarsanız gazeteciler her türlü hedeftedir.
İşte Sabahattin Ali'den aklımıza gelen Musa Anter'e, Uğur Mumcu'ya, Hrant Dink'e ki bu son ikisi Ocak ayında kaybettiğimiz gazeteciler. Gazetecilerin böyle suikastlerin hedefi olması da dünyanın her yerinde bu kadar yaygın değildir. Bu maalesef Türkiye'de gazeteciliğin önemini çok tuhaf bir veçeden gördüğümüz bir yer. Ben onları da anarak hepinizin gününü kutluyorum ve umarım barış içinde gazetecilik yapılacağı günleri hep birlikte göreceğiz demek istiyorum. Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Biz zamanınızı almayalım başkan. Başka konuklarınız da var.
Aslında çaya vaktiniz varsa sizin, bizim var vaktimiz var.
Tamam, o zaman bir çayınızı içeriz <laughs> varsa.
Ahmet Bey öyle bir
Çok teşekkür ederiz.
Çok heyecanlıydı. Kayyum bekliyor muydunuz siz? Sanki kayyum bitmiş gibiydi, değil mi?
Yok. Nasıl? Evet.
Böyle bir şaşırtıcı oldu.
<laughs> Ya işte AKP'nin alameti farikası. <laughs>
Ha, orada var gerçi.
Değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Sanki kayyum bitti, daha pozitif bir şey vardı. Şimdi orada
İşte istemiyorlar böyle bir ayda olsa iki ayda olsa nefes almamızı istemiyorlar. Bunlar off the record arkadaşlar. <laughs> Yani istemiyorlar ya bir oh.